Verilen ABC üçgenini çizebilmek için aşağıdakilerden hangisinin bilinmesi yeterli değildir? Şimdi burada arkadaşlar en az 3 veriye ihtiyacımız var. Bunlardan bir tanesi en az uzunluk olmalı. Diğer ikisi açı olabilir. Yani açı açı uzunluk olabilir. Açı açı kenar veya kenar açı kenar olabilir. Ama açı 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 gelirse arkadaşlar bu veriler yeterli değildir. Çünkü ben atıyorum eşkenar üçgeni düşünelim. 60 60 60 olan açıları bir sürü küçükten büyüğe doğru iç içe bir sürü eşkenar üçgen çizerim ki. Yani net bir ABC üçgeni çizmem için yeterli değil bilgi. Dolayısıyla cevabım buradan A seçeneği gelir. Yukarıda bazı elemanları verilen KLM üçgeninin tek bir şekilde çizilebilmesi için aşağıdaki verilerden hangisinin bilinmesi, verilmesi yeterli değildir? Şimdi burada arkadaşlar eğer üçüncü kenarı da verirse, yani atıyorum üçüncü kenara 7 dedi. 4, 6, 7 ile sadece bir tane üçgen çizilebilir. Yeterlidir. Daha sonra LKM açısı. Hemen şöyle isterseniz bir üçgenimizi çizelim. K, L, M üçgeni olsun. KM kenarımız 4, KL kenarımız 6'ymış arkadaşlar. Eğer aradaki açıyı verirse ben bu üçgeni yine çizerim. Daha sonra KLM açısı demiş arkadaşlar. KLM açısını verirse tek başına yeterli olur mu? Yeterli olmaz. Kenar açı kenar, yani ortadaki açıyı vermesi gerekir. Veya diğer iki açıyı verirse, yani L ve M açılarını verirse, buraları bilirsem eğer haliyle üçüncü açıyı da bilirim. Dolayısıyla bu bilgi yeterlidir fakat tek başına KLM açısını vermesi yeterli değil. Cevabımız ise buradan C şıkkı gelir. Yukarıda bazı elemanları verilen ABC üçgeninin tek bir şekilde çizilebilmesi için aşağıdaki değerlerden hangisinin verilmesi yeterli değildir? Hemen ben ABC üçgenimi çiziyorum arkadaşlar. ABC. Daha sonra AB kenarım 12. ABC üçgenimde B açısı 80 derece. Kimi verirse üçgeni tam olarak çizemeyiz. Bir bakalım. BAC açısına. Açı, kenar, açı. BAC açısını verirse çizebiliriz arkadaşlar. Açı, kenar, açı çizilebilir. Daha sonra BCA açısı. BCA açısı sanki yeterli değil. Uydursun. BC kenarı. BC kenarını verirse arkadaşlar çok rahat çizebiliriz. Neden? Kenar, açı, kenar şeklinde geldiği için ben bu üçgeni de rahatlıkla çizebilirim. Daha sonra AC kenarı. AC kenarını verirse Buradan arkadaşlar AC kenarı tek başına yeterli değildir. Neden? Ben bu kenarı biliyorum, bu kenarı biliyorum. Ama aradaki açıyı bilmiyorum. Diğerinde BCA açısını verirse bana, örneğin şuradaki açı verildi 60 derece. Ben buradan üçüncü açıyı da bulurum. Dolayısıyla açı kenar açı bağıntısından bu üçgeni çizebilirim. Fakat AC kenarı tek başına yeterli değildir. Dolayısıyla cevabım D seçeneği. Yukarıda verilenlerden hangileri kullanılarak yalnız bir ABC üçgeni çizilebilir? Şimdi açı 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 verildiğinde milyon tane ABC üçgeni çizerim. Bu değil arkadaşlar. Kenar kenar kenarla yalnızca bir tane ABC üçgeni çizebilirim. Bu evet doğru. Açı kenar açı, eğer işin içinde bir tane kenar varsa açı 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 kenar veya açı kenar açı, bununla ilgili sadece bir tane üçgen çizilebilir. Dolayısıyla cevabım buradan 2 ve 3, yani D şıkkı gelir. Ben 4 öğrencisine bir üçgene ait bazı elemanları yazmalarını istiyor. Öğrencilerin yazdıkları elemanlar yukarıdaki gibi olduğuna göre hangi öğrencilere ait elemanlarla sadece bir tane üçgen çizilebilir? Şimdi burada açı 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 verildiğinde arkadaşlar milyon tane üçgen çizebiliriz. Burada ise açı kenar açı bağıntısı verilmiş bir tane kenarı ve açılarını biliyorsak arkadaşlar tek bir tane üçgen çizilebilir. Kerem'e baktığımızda arkadaşlar evet kenar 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 verilmiş tek bir üçgen çizilebilir gibi gözüküyor. Fakat ya bu da şeyi karşılamıyor. Üçgen eşitsizliğine aykırı arkadaşlar. Örneğin hangi kenarı alalım? 16 kenarını alalım. 16 kenarı ortaya alırsak neydi? Diğer iki kenarın farklarıyla toplamları aralığında olmalıydı. Farkları 1, toplamları 15 kilo. Nasıl olsun arkadaşlar? 16 bu aralıkta olamaz ki. Böyle bir üçgen çizilemez zaten. İmkansız. Hemen Buket'inkine de bakalım. Buket'in bir tane açı bir tane kenar var arkadaşlar. Bu bilgiler yeterli değil. En az 3 bilgiye ihtiyacımız var. Buket'in üçgenin de çizilemez. Dolayısıyla Aslı gelir cevabımız B şıkkıdır.